Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an çok saçma bir şey oldu az önce. Ağzına sıçayım! Ağzına sıçayım! Berkay El Fatiha. Berkay, tüm itemlerim gitti.
Sıçtı.
Ya ben niye shift'e basacağım ama C T R L'ye bastım.
O da senin aklın. Gelirken a, e, elmas kazma get- yapıp getirsene.
Ya. Allah'ım.
Videoda mıyız lan?
Elmas kaz kazmana sokayım ben seni. Gel şuraya. Videoyu durduracağım. Atar yaptım.
T P
F beşe.
Dışarı sıçtım.
Evet amına koyayım. Dımdızlak kaldım. Tüm itemleri yeniden yapacağım. Ee, video arasında da hep demir kazacağım. Bir şeyler yapacağım. Gideceğim, tüm itemlerimi yeniden yapacağım ulan. Haydi görüşürüz. Gittik biz. Ben Gökhan.
Ben de Berkay.
Aksiyonlu bölüm dördüncü bölümü
Veda.
sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın. Ne bokumla kalın. Bana ne ya? Kapattım.